Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Point Blank oyununda farklı bir mekanda yeni silahlarla karşınızdayız. Böylelikle oyunumuza başlıyoruz. Bak, anda beni vurdular. Burada bu mekanda dövüşmek e, çok zor. Nedeni hep her yer aynı renk ortamında e, düşmanı farklandırmak oldukça e, çetin ve imkansız bir durumda. Gördüğünüz gibi e, hedefimizi görmek mümkünsüz bir halde. Bu mekanı o yüzden seç, e, yani iyi bir oyuncu olmak haline gelmek için seçtim. Her bir hedefi ayırt edebilmek için seçtim. Bu nedenle de bu mekan e, seçim, seçtik. Gördüğünüz gibi her yer öyle bir renk e, ortamı ki savaşçılarımızı seçmek mümkünsüz. Anında vuruyorlar gördüğünüz gibi. Ben bu oyununda mükemmel bir oyun e, sergilemiyorum, sergileyebilmiyorum. Nedeni gördüğünüz gibi yeni başlamam. Yine de en azından çalışmak durum e, çalışıyorum. İyi bir oyun sergileyebileyim. Evet. Gördüğünüz gibi bir tanesini vurdum ve beni de vurdular. Beni anında seçebildiklerini nedeni benim e, kıyafetim, kıyafetim göy renkte olmağı, mavi bir renkte olmağı. O yüzden de beni asanlıkla buluyorlar. Ama benim e, düşmanlarımı bulmam e, çetin. Nedeni ise e, bu ortamın e, giysileri bu ortamın renkli olmağı durumunda. Yani giysileri gördüğünüz gibi bu ortama uygun olduğu için düşman, e, yani rakibimi seçebilmem çok mümkünsüz bir halde. Evet. Seçebilmiyorum. Gördüğünüz gibi e, rakibimi seçip öldür, öldürmekte çok zorlanmış bulunmaktayım. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Yeniden yeni videolarla görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.